Evet arkadaşlar, Dark War Survival videosuyla tekrar karşınızdayım. Gözetleme kulemizi 15. seviyeye yükselttik. 16 için her şey hazır. Sadece kaynak sıkıntı. Beklediğimiz etkinlik geldi. İki sarı kahraman veriyor. Burada şöyle göstereyim. Birini buradan veriyor. Şans hazinesinden çark çevireceğiz. Kahramanı bulmaya çalışacağız, Megan parçasını. Bunu çarktan alıyoruz. Bir de yarın, bunların ikisi de yarın başlıyor. Bir de burada bir kahramanımız daha var. O da Evans parçası. Bu da Efsane Savaş'tan geliyor. Buradaki etkinlikleri yaparak bu kahramanları alabiliyoruz. Tabi buradaki etkinliklerde çark hariç, tabi çarkı kendimiz elmasla çevireceğiz. Çark hariç diğer etkinliklerde derece yapmak biraz zor. Ben şu an yani o kadar beklettiğim halde kaçıncıyım göstereyim arkadaşlar. 48.yim. 238.000 puan yapmışım. Birinci sıradaki adam 890 puan yapmış. Yani gerçekten zor. Yani çok aşırı para yatırıyorlar. O yüzden geçmek biraz zor. O yüzden birikim yapıp yapıp basmak daha mantıklı. Ben çok geri kalmamak için bu etkinlikte biraz bastım. Yani turuncu kafa birikti, turuncu kahraman parçası biriktirmek için şöyle göstereyim. Ödüllerde zaten ilk 50'ye girersem 4 tane veriyor. Genel sıralamada da ilk 50'ye girersem 10 tane. Yani şimdilik idare eder gibi. Onun haricinde şu köyler başladı. Bunları alabiliyoruz. Bunları her gün bir işte savaş belirliyorlar, saat belirliyoruz. O saatlerde saldırıyoruz. Toplu olarak buradaki köylere. Şu an mesela buna biri saldırabilir. Kalkanı kalktığında mesela bunda kalkanı yok. 2 gün sonra da bu kasabalar açılıyor. Bu şekilde ilerliyor. Kasabalardan sonra 3. seviye kimya fabrikası. Bundan sonra 4. seviye enerji merkezi. 5. seviye askeri üs. Ve en son 6. seviye özgür şehir. En son başkente gidiyorsun. Başkentte zaten eyaletin kralı oluyor.
Bakalım. Şimdilik böyle devam ediyoruz. Bir şey yatırmadan. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Ben ilerledikçe yani oyunda hatta bir şey daha eklemek istiyorum. Bir etkinlik daha göstermemiştim. O etkinlik galiba gitti. Ben de katılamadım zaten. Eski ittifakımda yani çok geç saat gece 1'le gece 1'de etkinlik yapıyorlar ve 5'te köylere saldırıyorlar. Yani hiçbirine katılamıyordum. O yüzden bu ittifaka geçtim. Bu ittifak birazcık daha iyi. Saat 8 gibi etkinlikleri oluyor. Etkinlikler geldikçe, yeni etkinlikler geldikçe ben tekrar anlatmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.